bin yüz otuz sekiz yılında Tikrît'te bir kahraman doğdu. Selahaddin doğduğu yıllarda babası Necmeddin Eyyubi Selçukluların Tikrît valisiydi. Musul Atabegi İmdüddin Zengi ile dostluk kurmuş olan Eyyûb, onun isteği üzerine Selahaddin'in doğduğu yıl aşiretiyle birlikte Tikrît'ten ayrılarak Musul'a gitti ve Zengilerin hizmetine girdi. Zengiler bin yüz otuz dokuz yılında Balebek'i fethedince Necmeddin Eyyubi'yi bu önemli sınır şehrine vali tayin edildi. İmdüddin Zengi ölünce oğlu Nireddin Mahmud, Halep ve civarının hükümdarı oldu. Ş R K H'de onun en yakın kumandanı haline geldi. Necmeddin Eyyubi bu dönemde Dımaşk Atabekliğine bağlanmak zorunda kaldı. İki kardeş, Nireddin'in Haçlılarla mücadelesinde ve onun Dımaşk'ı ele geçirmesinde önemli rol oynadı. Nireddin, Şirk'ü ordu kumandanlığına, Eyyub'u Dımaşk valiliğine tayin etti. Böyle bir ortam içinde şehzade gibi yetişen ve iyi bir eğitim gören Selahaddin genç yaşlarında Haçlılara karşı yapılan seferlere katıldı ve Dımaşk şahneline kadar yükseldi. Amcası Şirk'ün kumandasında bin yüz altmış dört ve bin yüz altmış dokuz yıllarında Mısır'a yapılan seferlere katılan Selahaddin usta bir kumandan ve devlet adamı olarak sivrildi. Daha önceki iki seferinde Şaver'in sözünde durmaması sebebiyle Dımaşk'a dönmek zorunda kalan Ş R K H bin yüz altmış dokuz yılındaki seferinde emrindeki kuvvetlerle Kahire'ye girdi. Böylece Mısır'da Türk hakimiyeti devri başlamış oldu. Ş R K H iki ay sonra ölünce Halife Adid, kumandanların baskısıyla onun yerine yeni Selahaddin'i, Elmelikün Nasır unvanıyla vezir tayin etti. Amcasının ölümünün ardından Nireddin Mahmud Zengi'nin Mısır'daki ordusunun kumandanı olan Selahaddin aynı zamanda Fatıma halifesinin veziri olarak bu iki önemli görevi üstlendi. Selahaddin, daha sonra Nireddin Mahmud Zengi'ye danışarak onun Nobi sıfatıyla Mısır'ı ve Mısır'a bağlı yerleri müstakil bir hükümdar gibi yönetmeye başladı. Selahaddin Mısır'a hakim olunca kendisine ve Türklere karşı direnen Fatıma çevreleriyle, onları destekleyen Haçlılar ve Bizanslılarla mücadeleye girişti. Saray ağası Cevher'in liderliğindeki Fatıma muhalifleri Selahaddin'i iktidardan düşürmek için Haçlılarla temasa geçtiler. Bunu öğrenen Selahaddin Cevher'i ortadan kaldırdı. Cevher'in öldürülmesi üzerine Fatıma taraftarları isyan ettiler. Selahaddin bu isyanı kısa sürede bastırdı. Ardından Haçlılar ve Bizanslılar Dimyat'ı kuşattılarsa da Selahaddin karşısında başarı elde edemediler. Mısır'a tam anlamıyla hakim olan Selahaddin orduyu yeniden teşkilatlandırdı. Sünni medreseleri ve yeni kurumlar açtı. Fatıma bürokrasisini kademeli olarak tasfiye etti.
Nihayet Nureddin Zengi'den gelen emir üzerine bin yüz yetmiş bir yılında Fatıma hilafetine son verdi. bin yüz yetmiş ve bin yüz yetmiş üç yıllarında Selahaddin, Kudüs Haçlı Krallığı'na karşı seferlere çıktı. Ağabeyi Turan Şah kumandasında önce Nibe'ye, ardından Hicaz ve Yemen'e seferler düzenledi. Nibe seferi geçici bir istila oldu, ancak Yemen ve Hicaz seferi kalıcı sonuçlar verdi, bu yerler devletin birer eyaleti haline geldi. Aynı yıl Şerefeddin Karakuş kumandasında Berka'ya sefer yapıldı. Berka ve Trablusgarp seferleri daha sonraki yıllarda devam etti. Libya ile Tunus'un bir kısmı Selahaddin'e bağlandı. Nureddin Mahmud Zengi ölünce yerine on bir yaşındaki oğlu Elmeliküssilih İsmkil geçti. Selahaddin, Elmeliküssilih'e bağlı kaldı ve onun adına hutbe okuttu, para bastırdı. Elmeliküssilih devleti idare edecek yaşta olmadığından devlet işlerini yürütecek bir nib veya atabege ihtiyaç vardı. Bu işe en layık kişi olan Selahaddin'in Mısır'da bulunmasını fırsat bilen Nureddin'in kumandanları Haçlı tehlikesine rağmen Elmeliküssilih'in atabekliğini ele geçirmek için birbirleriyle mücadeleye giriştiler. Nihayet Musul ve Halep'teki kumandanların ittifakıyla Musul'dan Halep'e gelen Sadeddin Gümüştegin, Elmeliküssilih'in atabegi oldu ve onu Dımaşk'tan alıp Halep'e götürdü. Sadeddin Gümüştegin ve taraftarlarından çekinen Şemseddin Bey, Mukaddem'in emrindeki kumandanlar Selahaddin'i Dımaşk'a davet ettiler. Bu sırada yukarı Mısır'da çıkan Kenzüddevle isyanı ve Normanların İskenderiye çıkartması ile meşgul olan Selahaddin, isyanı bastırıp Norman donanmasını yenilgiye uğrattıktan sonra Dımaşk'a gitmek için hazırlık yaptı. on iki Ekim bin yüz yetmiş dört yedi yüz süvarinin başında Kahire'den Dımaşk'a hareket eden Selahaddin'in başlıca iki hedefi vardı: Nureddin'in kurduğu devletin dağılmasını önlemek, Haçlıların elinde olan Kudüs'ü ve diğer toprakları kurtarmak. Selahaddin Dımaşk'ta taraftarlarınca coşkuyla karşılandı. Buzru ve Havran kendisine katıldı. Ardından Balebek, Humus, Hama şehirlerini de hakimiyeti altına aldı. Aleppo-Musul İttifakı, Haçlıların ve Haşhaşilerin desteğiyle ona karşı direnişe geçti. Selahaddin, Musul'da Halep kuvvetlerini bin yüz yetmiş altı yılında yenilgiye uğrattı, Halep'in etrafındaki bazı kaleleri aldı. Kendisiyle dost geçinmesi şartıyla Halep ve civarındaki birkaç önemli kaleyi Elmeliküssilih ismiyle bıraktı. O arada sultanlığı Abbasi halifesi tarafından tanındı, Suriye ve Mısır'daki hakimiyeti onaylandı. Selahaddin, Ağustos bin yüz yetmiş altıda Haleppo-Musul kuvvetleriyle anlaştıktan sonra Haşhaşilerin merkezi Masif, Mısyab, Mısyaf kalesini kuşatıp topraklarını yağmaladı.
Haşhaşiler bu olayın ardından onunla iyi geçinmeye söz verdiler ve bir daha Selahaddin'le Haşhaşiler arasında olay çıkmadı. O da Haçlılarla uğraşmaya imkan buldu. O arada Musul Atabegi iki. Seyfeddin Gazi öldü, yerine kardeşi İzzeddin Mesud B. Mevdid geçti, ardından Halep'teki Elmeliküssilih de öldü. Selahaddin, bin yüz seksen bir yılında yapılan antlaşma ile Halep'i kaydı hayat şartıyla Elmeliküssilih'e bırakmıştı. Elmeliküssilih ölünce Halep'in Selahaddin'in hakimiyetine girmesi gerekiyordu. Elmeliküssilih'in vefatı sırasında Selahaddin'in Mısır'da bulunmasını fırsat bilen Musul Atabegi İzzeddin Mesud'un Halep'in idaresine el koyması iki taraf arasındaki ihtilafı yeniden alevlendirdi ve Selahaddin'in Suriye'deki hakimiyeti tehdit altına girdi. Bunun üzerine Selahaddin Haziran bin yüz seksen ikide Kahire'den Suriye'ye hareket etti. Halep yakınına geldiğinde Musul Atabegi İzzeddin Mesud ile ihtilafa düşen Harran hakimi Muzafferüddin Kökbörü gelip onu Musul'a karşı sefer yapmaya teşvik etti. Selahaddin Fırat'ın doğusuna geçti, Urfa, Harran, Rakka, Habur, Resulayn, Dere, Nusaybin gibi El Cezire bölgesi şehirlerini ele geçirdi. Musul'u kuşattıysa da şehrin müstahkem olması yüzünden, ayrıca halifenin ricası ile bir süre sonra kuşatmayı kaldırdı. O arada Musul'a bağlı önemli bir merkez olan Sincar'ı aldı ve kışı geçirmek üzere Harran'a çekildi. Bu sırada Musullular ve müttefikleri kendisiyle savaşmak için Mardin yakınındaki Harzem'de toplandı, ancak Selahaddin'in gelmekte olduğunu öğrenen müttefikler dağılmak zorunda kaldı. Selahaddin, Orta Doğu'da İslam birliğini sağlamak için uğraşırken bir yandan da Haçlılarla mücadele etmek zorunda kalmıştı. Onun bu dönemde Haçlılara karşı ilk önemli seferi on dört Kasım dokuz Aralık bin yüz yetmiş yedi tarihleri arasında gerçekleştirdiği Gazze Vaskalin seferidir. Sultan Selahaddin, Mısır'dan yapılan bu sefer sırasında düşmanın direncinin az olduğunu görünce hemen Remle'ye doğru ilerledi. Ancak bu esnada Kral dört Baudouin ile Renaud de Chatillon kumandasındaki Kudüs Krallığı güçlerinin ini baskınına uğradı. Başta yeni Elmelikül Muzaffer Takiyüddin Ömer olmak üzere yanındaki askerlerin kahramanca müdafası sayesinde savaşarak geri çekilmek zorunda kalmıştır. Selahaddin daha sonra hızla toparlanıp fetih için orduyu harekete geçirmiştir. Filistin'de Akko, Taberiye, Askalin, Nablus, Remle, Gazze dahil birçok kaleyi ele geçirdi. Birkaç hafta içinde büyüklü küçüklü elli iki şehir fethedilmiş, sıra Kudüs'e gelmişti. Sultan Selahaddin yirmi Eylül bin yüz seksen yedi'de Kudüs'ü kuşattı. Miraç Mucizesi'nin yıl dönümü olan iki Ekim bin yüz seksen yedi Cuma günü Kudüs'ü fethetti. Sere şehri hariç Filistin'deki bütün kaleler bir yıl sonra tamamen Selahaddin'in eline geçti. Ertesi yıl Trablus Kontluğu ve Antakya Prinkepsliğine karşı sefere çıkan Selahaddin, Trablusşam'a ait birkaç kale ile Antakya Prinkepsliği topraklarının çoğunu ele geçirdi.
Diğer yandan Kudüs'ün ve birçok kalenin düşmesi üzerine bütün Batı Avrupa ülkelerinin katıldığı yeni bir Haçlı seferi düzenlendi. Haçlılar bin yüz seksen dokuzda Akka'yı kuşattılar. Selahaddin ile Haçlılar arasında Akko önünde iki yıla yakın süren şiddetli savaşlar yapıldı.